Merhaba arkadaşlar. Arılığa gidiyorum bugün. Arılara bakmaya, zayıf arı. Şimdi <clears throat> öncelikle niye bu zayıf arı videolarını çektik, paylaştık? 3-4 aydır paylaşıyorum. Onu açıklayayım. Ben 2 yıl önce de YouTube kanalında yaklaşık 80'e yakın video paylaştım. Bunların bir kısmı slide, bir kısmı normal videolar. Ve baktım ki rağbet yok, yani arıcılarımızın genel yaş düzeyi 50'nin üstünde. Özellikle bizim yaş grubu 30 ile 45 yaş arası grubun pek rağbeti yok. O videoların tamamını silmiştim. Daha sonra bu sene piyasada ben zayıf arı videosu hiç göremedim YouTube'da. Yani olan videolarda işte bir çerçeveyle iki çerçeveyle arıyı böl, ondan sonra kabarmışla birlikte veya kapalı yavru takviye ederek komple arıyı yürüt şeklindeydi. Ben özellikle mesleğe yeni başlayan, yani arıcılığa yeni başlayan arkadaşlarımız veya başlamayı düşünen arkadaşlarımız için böyle çerçevelerin içini gösterecek. Polen nerede, bal nerede, arılar ne durumda, arılar niye ölüyor, kışın niye ölüyor, özellikle niye ölüyor boyutunu bayağı bir işlemeye çalıştım. Bu yıl 4 kovanla birlikte bir kısmı strafor, bir kısmı Langstroth kovanda ve 3 santimlik özel yapım dadant yüksekliğindeki kovanlarda ama Langstroth kovan. Böyle bir kendi yine plastik tabanlı kovanlarda arı kışlatma ve arıların niye öldüğünü göstermeye çalıştım. Yine özellikle işte sepet kovanda arı koysak kışın ölmez. Öldüğünü gördük arkadaşlar. İşte ruşet kovanda arı koysak, önünü daraltsak arı ölmez. Öldüğünü gördük. İşte kek verirsek arı ölmez veya kek verirsek arı ölür. Hep bunları niye öldüğünü, niye ölmediğini videolarını çekmeye çalıştım. Yine bazı sönen kovanlarımda özellikle 3. Kar yağışından sonra üstte kek olduğu halde arının açlıktan içerideki komple balı bitirip açlıktan öldüğünü de gösterdim. Yine aynı zamanda kekin arılar için o kış döneminde 3. Kar yağışına kadar kar yağışı dahil ne kadar önemli olduğunu da göstermeye çalıştım. Yine bu bölgede ben çift katlı da kışlattım.
Özellikle Çiftlikköy bölgesinde ana ızgarasız 3 katlı 30 çerçeve mum ördürerek ve ana ızgarasız 3 katlı çift sağım yaparak 15 kilo artı 10 kilo, birini Temmuz'un 15'inde, birini 26 Ağustos'ta, artı tek delikten 226 gram propolis alarak, artı aynı arının kuluçkalığında 15 kilo bal bırakarak, artı üstüne de arıyı 3'e bölerek Anadolu kılıç arısıyla kışlatma tecrübesinden sonra, yani şunu demek istiyorum, katlı arıyla veya mevcudu olan arıyla herkes çalışıyor, sıkıntı yok. Ama mesleğe yeni başlayan arıcılarımızın en büyük sıkıntılarından bir tanesi zayıf arıyla nasıl çalışacağım ben, neresine bakacağım. Mesela arıcılarımızın mesleğe başlayan arıcılarımızın birçoğu çerçeve rotasyonunu bilmiyor. Onu göstermeye çalıştım. Yani çerçeveyi çevirmeyi. <clears throat> Onun haricinde bir dolu bir boş yöntemini gösterdim. Mesela arıyı bölersin yapma denilen yöntemi ne zaman yapılır? Gece sıcaklıklarının 20 derece üstünde olduğu dönemde yapılır. Onları gösterdim. Onun haricinde arıyı sola mı koysam, ortaya mı koysam, sağa mı koysam, sola, ortaya, sağa hepsini koydum, gösterdim. Zamanlamasını da gösterdim. İşte zayıf arıyla bal nasıl alınır onu gösterdim. Yani altı çerçeve arıyla bal alınmaz diyebilir tecrübeli arıcılarımız, gayet normal ama zayıf arıyla da bal alınabilir. Ne zaman alınır? Yoğun bal akımı olduğu yerlerde kanoladan tut da ayçiçeğinden tut da veya çam balında veya mesela bizim bölgede de hangi dönemde alıyoruz? Özellikle havaların hiç yağmur yağmadığı Mayıs ayında, yani Mayıs'ın 2. 3. 4. haftası peşinden yani önce yer çiçeğiyle başlıyor, sonra karaçalı peşinden pardon, önce yer çiçeği, sonra akasya, peşinden karaçalı, peşinden kestane geliyor. Tabii pamucaktan da bayağı bir polen geliyor. Peşinden ıhlamur ve basra. Yani böyle yoğun peş peşe yoğun bal akımlarında zayıf arıdan bile alınıyor sonuçta. Almak da mümkün. Onu da bu sene gösterdim, nasıl uygulanacağını gösterdim ama tabii biz bal alamadık doğal olarak. Çünkü Mayıs'ın ikinci haftasından itibaren komple yağmur yağdı. Bak bugün de yağmur yağdı. Hatta 2 gün daha yağmur var. Şimdi bu durumda dışarıdan nektar gelmezken, yıkanmışken yani zayıf arıyla bal alman tabii ki mümkün değil. Kuvvetli olması lazım. En az 81, yani iki kata çıkması lazım arının veya kestaneye gidiyorsan en azından 6-9 yapabilmen lazım. O kadar 6-9 yaparken de yaklaşık 12 çerçeveden aşağı bir kadro mevcudiyeti olmaması gerekiyor. Şimdi bunları yeni arıcılarımız bilmiyor. Bunları göstermeye çalıştım. Özellikle yeni arıcılarımızın ormanda arıcılık çok zordur. Yeni arıcılarımızın ormanda en büyük kayıplarından bir tanesi sarıcı arılar, bombuslar. Kovan başı 35 tane bombusun saldırıp yok ettiği, söndürdüğü kovanları gösterdim. Onun haricinde bombusların yine saldırıp 10 çerçeve ballı polenle kışlamış olan ve 10 çerçeve kadro yoğunluğu olan arıyı nasıl telef ettiklerini gösterdim daha önce. Onun haricinde şurubu nereye vereceğimizi ve suyu nereye vereceğimizi. Şimdi su bazı yerlerde verilmez diyorlar. Birçok eski arıcımızda verilmez der. Eğitimlerde de belki verilmez diyebilirler ama ben veriyorum. Neden? Eğitimlerde ne deniliyor? İşte zirai ilaçlama olduğu zaman kapatın arılarınızı, suyun içine koyun veya zayıf arıyı böldüğünüz zaman içine suyunu koyun. Tarlacı olmadığı dönemde. Tarlacısı yoksa yani. Şimdi bizim bölgede zirai ilaçlama aşırı olduğu için bakın da bir hafta öncesinde bile zirai ilaçlama yapıldı. Şimdi armut para ettikçe zirai ilaçlama vuruluyor. Ha, armutta çiçek var veya yok o anlamda söylemiyorum. Ne yapıyor? Armutta çiçek olmasa bile şimdi vurulan ilaçlar arıya zararlı olanlar var, olmayanlar var. Her ilaç da tabii ki arıya zarar vermiyor. Hatta armudun üstünde veya diğer meyvelerin üstünde olan ilaçlardan arı zarar görmeyebiliyor ama bu dönemde ne oluyor? Tam ilaç vurulduğu dönemde eğer açmış çiçek varsa rüzgarın etkisiyle birlikte rüzgarlı olan yerlerde çiçeğin üstüne konabiliyor. Bu havadaki nemle birlikte bu ilaçlar. O durumda arılar etkilenebiliyor. Şimdi bizim bölge zirai ilaçlama bölgesi olduğu için mecburen bir su vermek zorundayız. Özellikle zaten eski arıcılarımız Ağustos ayında zaten veriyor suyu. Yani 1'e 4, 1'e 5 şurup veriyor. Zaman zaman su da alabilsin diye. Niye veriyor? Artı zaten Küresel ısınmayla birlikte, iklim etkisiyle birlikte ısınan iklimden kaynaklı olarak arılar daha çok su ihtiyacı, daha çok havalandırma, daha çok nem ihtiyacı hissediyor. Artı kışın da zayıf arıya zaten su vermen gerekiyor ki ve naylonla kapatman gerekiyor ki keki nemlendirebilsin. Kuru kuru keki zayıf arı zaten yiyemez. Şimdi zayıf arının da varroa mücadelesinde özellikle çok handikaplar var. İşte kimisi yok şerit tattım, yok işte duman verdim vesaire. Bunların bir kısmı faydadan çok zarar getirebiliyor. O yüzden birkaç yıl önce arıcılık kongrelerinde benim de işittiğim, izlediğim bir durum var. Duayen profesörlerimizden yerli yabancı artı birçok izlemeye çalışıyorum YouTube'dan. Takip etmeye, çeviriler yapıp paylaşmaya çalışıyorum. Söyledikleri bir şey var. Zirai ilaçlama bölgesindeysen vermek zorundasın suyu. Artı varroa mücadelesi olarak da oksalik asit ve formik asit en çok kullandığımız, işte laktik vesaire diğerleri pek tercih edilmiyor havadaki nemden dolayı veya kullanım imkanlarından dolayı. Söylenen bir şey var. Küresel ısınmayla birlikte artık arıcılığın varroa sistemi yavaş yavaş arıcılarımıza adapte olması gerekiyor, uyum sağlaması gerekiyor ve bu mücadelenin içinde, varroa ile olan mücadelenin içinde organik asitlerin kullanılmasını öğrenmesi lazım arıcılarımızın. Yeni arıcılarımızın buna adapte olması lazım. Ne kadar adapte olabilirse o kadar başarılı oluyor. Bir de yeni arıcılarımızın atladığı bir konu var. Varroa mücadelesinde. İşte nane yağıydı, kekik yağıydı. Arkadaşlar ben hepsini bunların yaklaşık 5-6 yıldır hafta sonu arıcısıyım ve sürekli deniyorum. Şu ana kadar 22-23 kovan kaybettim. Yani tekrar tekrar denemenize gerek yok. Gerçek olan bir şey var. Eski arıcılarımız ne yapıyor? Büyük arılıkları olanlar 5 tane 10 tane deniyor. Siz yeni bir şey denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Bir kovanınızda, iki kovanınızda. Ama şu bir gerçek, zayıf arıların koloni yönetimi nasıl farklıysa varroa mücadelesi de öyle her önünüze geleni kovana verecek durumunuz olmuyor. Özellikle nane yağı, kekik yağını tamam kullandım. Ben Kasım ayından Nisan ayına kadar hiç varroa olmadı. Erkek göz atılan erkek gözlerinde de tek tek içine baktım. Videolarını da çektim. Tek tek gözlemledim. Hiç varroa yok ama ne oldu? Varroa o kovanım kışı çıkartamadı. Neden? Çünkü arı da yıprandı. Artı varroa sadece kovan içinde olan bir durum değil. Dışarıdan geliyor.
Diğer arıcılardan geliyor, etraftan geliyor, yabani arılardan da geliyor, bal arılarından da geliyor. Eşek arıları da sadece bombuslarda bazı parazitler taşıyor. Sadece bal arısı varroa taşımıyor ki. Artı bala soktuğunuz her arıda zaten varroa hasarı olmasını beklemeniz lazım. Çünkü bal döneminde zaten varroa ile mücadele yapmak sıkıntı. Özellikle bizim bölge gibi nemli bölgelerde pudra şekeri, bal döneminde pudra şekeri uygulaması da yapamıyorsunuz. O zaman geriye ne kalıyor? Formik asitle oksalik asit kalıyor yaz dönemi mücadelesi için. Rulamit ve duman ve diğer kimyasal olan ilaçları kullanamadığınız için bal döneminde, bal öncesinde, bal sonra hemen o dönemlerde. Çünkü dezavantajlarımızdan bir tanesi ne zaman bal gelecek, ne zaman bal gelmeyecek bilmiyoruz. İşte ana bal akımımız çiçeklenme süresi olarak uzun ama bal gelişi çok kısa. Bir hafta geliyor, bir hafta gelmiyor, bir gün geliyor, bir gün güneş açıyor, 2 saat açıyor, 2 saat açmıyor. Örnek veriyorum, bir kestane balı bile, kestane şurada sıralı sıralı vadiler var. Bir vadide var kestane, öbür vadide daha karaçalı kapatmamış. Öbür vadi karaçalı kapatmış, kestaneye dönmüş. Mesela dağın kuzey tarafında deniz bölgesinde rüzgarlarla birlikte hiç kestane açmamış, gölgeye düşmüş. Bir bakıyorsun güney tarafında neredeyse kestane bitmek üzere. Bölgesel olarak da zaten, iklim olarak da bölgesel olarak da zaten aşırı derecede farklılıklar var. Farklı olduğu zaman bir yerin bir yere tutmuyor. Şimdi bizim yaptığımız buradaki zayıf arılardan gösterdiğimizde orman arazisinde yine deniz kenarı olarak yakınız. Yaklaşık 84-85 rakımdayız. Denize 2 kilometre yok. Martılar tepemizde. Aynı zamanda arı kuşlarının yuvası denizin kenarında Tigem arazisinde bize çok yakın. Ballı Baba, özellikle Ballı Babaların açtığı dönemde özellikle Mart'ta 10-12 gün kadar martılar, havalar çok soğuk gidip de balık denizin dibine gidip de martılar aç kalırsa bizim arılara saldırıyor. Zaten yılda 2 kere arı kuşları saldırıyor. Şimdi bir dünya sıkıntılar var. Ne yapalım yani? Buna rağmen arıcılık yapmayalım mı? Biz uyum sağlayacağız. Biz arıcı olarak, arıcılığı öğrenmeye çalışan insanlar olarak uyum sağlamamız gerekiyor. Onun için de arıcılıkta bir tane doğru yok. Zayıf arıyla birlikte kovan yürütmeyi, zayıf arıyı ormanda bakabilmeyi, kışlatmayı, iklim koşullarına özellikle gece soğuklarına dikkat ederek Gece soğuklarını takip etmeyi, önümüzdeki işte bir aylık dönemde olabilecek meteorolojik durumları takip etmeyi. Zaten bunları öğrendiğimiz zaman fazla geriye bir şey kalmıyor. Bir varroa mücadelesi kalıyor, bir besleme kalıyor. Zaten besleme konusunda da korkmamıza gerek yok. Argümanlar var elimizde. Nedir onlar? Kektir, şuruptur. İşte bazısı diyor ben temekli petekli yapacağım, yapmayacağım, yapabilir, yapmayabilir. Ama önemli olan bölgesine, her arıcının bölgesindeki çiçeklenmeye uygun olarak arıcılığını devam ettirmeye çalışması. Onun için de biz elimden geldiği kadar burada, bu çevrede zayıf kolonileri göstermeye çalıştım. İşte ölen arılarım da oldu. İşte ben bu videoları çekerken YouTube'da beni beğensinler veya işte videolarımı beğensinler, beğenmesinler, işte eski arıcılarımızı izlesin vesaire falan değil. Hem yeni arıcılarımıza, yani YouTube'da zayıf arı bakımıyla alakalı video olmadığı için, ayrıca birkaç arkadaşımız yurt dışına gitme durumu vardı. Oradaki arıcılıkla buradakini kıyaslayabilmesi için, unutma durumu olmaması için. Zaman zaman biz de işte bir sonraki sene, ya geçen sene bu zamanda ne yapmıştık diye geriye dönüp bakmak için bu videoları çektim ki 2 sene önce 80 videodan sonra tekrar karar verdim koymaya. Yani kendim ve yeni arıcılığa yeni başlayan arkadaşlar için bu videoları çektim, koydum. Faydalı olabildiysek ne ala. Bundan bizim ekstra bir beklentimiz yok. Zaten arıcılıktan YouTube'dan video çekerek kim zengin olmuş? <laughs> Bir tane örneği yok. Arıcılarımızın zaten mükemmelliyetçi bir yapısı var. Artı arıcılık aşk işi. Bu işe başladın mı gerisi geliyor. Ayrılamıyorsun, kopamıyorsun. Mutlaka yapmak istiyorsun. Burası benim ikinci ilim arıcılıkla alakalı. 7. bölgem. Daha önce İstanbul'da da aldım. Orada da yaptım bir yıl uygulamalı. Daha sonra buraya geldim. Burada işte 3 katlı kovanda çalıştıktan sonra yer değişikliğinden sonra baktım buradaki iklim İstanbul'la tutmuyor. Yalova'nın iklimi İstanbul'la, Tuzla'yla tutmuyor, farklı. Bu durumda dedim ki buradaki arıcılar nasıl yapıyor, nasıl ediyor, neye önem veriyorlar, nasıl yönetiyorlar. Görebilmek için tekrar kursa gittim ve o şekilde devam ettik. Bugüne kadar Allah razı olsun. Mürşit Korkut hocamdan, babası Güngör Korkut hocamdan Allah uzun ömür versin. Çok faydalandım kitaplarından olsun, işte uygulamalarından olsun. Emek verdiler, gösterdiler. Yardımcı olmaya çalıştılar. Söylediklerini yapmaya çalıştık. Yaptıklarını yapmaya çalıştık. Söylediklerini yaptıklarını yaptıktan sonra bir şeyler, kendimiz bir şeyler denemeye kalktık. Ben hafta sonu arıcısıyım. Fazla bir vaktim yok. Fazla ilgilenemiyorum. Ha, ilgilenebilecek olsam zaten burada ana geçim kaynağı olarak arıcılık yapan tek başına 400 kovan bakan arıcılarımız, komşu arıcılarımız var. Elimizden geldiği kadar çoğaltır yaparız. Onun haricinde demek istediğim, yeni mesleğe yeni başlayan 30-45 yaş arası başlamış olan veya daha genç başlamış olan, zayıf arı öldürürüm ben korkusu olan, zayıf arıyı nasıl bakabilirim korkusu olanlara burada zayıf arı videoları çekerek göstermeye çalışmak. Benim bu bölgede zaten kar yağmıyor normalde Yalova'da. Meteoroloji durumlarına bakabilirsiniz. Normalde 3 senede bir kar yağar. Onu da 3 gün yağar. 29 Aralık'la 2 Ocak arası yağar. Ocağın 15'inde de yavru başlar. Ocağın 15'inden itibaren arıyı beslemek zorundasın. Özellikle Şubat'ta da polenli besleme vermek zorundasın ki arın Mart sonuna yetişsin. Ve özellikle de Aralık ayında bir tur yavru mutlaka çıkarman gerekir ki Mart ayını görsün. Yoksa arın söner gider. Benim 10 çerçeve kovanıma ne oldu der, aval aval bakarsın. Onun haricinde özellikle bu iklimde olan, yani bir yıl tam Karadeniz, bir yıl tam Akdeniz, bir yıl tam karasal iklim, 2 yılda geçiş iklimi olan zor bir bölge, ormanlık bir bölge. Yani arılığa su bile, açığa su bile koymaya çekiniyorum. Çünkü işte yılanından tut, kaplumbağasına, faresine, kertenkelesine hepsi arılığı komple sarıyor. Böyle sarıcasından tut, Japon eşek arısına kadar haddinden fazla zaten arı zararlısı var. Örümceğine kadar, karıncasına kadar, kovan söndüren karıncasına kadar. Şimdi böyle bir durumda özellikle zayıf arılarda bile besleme yaparken giriş deliklerini, arıyı sağa sola çekmeyi, Mümkün mertebe arının altını, alt tablayı açmamayı, özellikle plastik kovanlı taban kullanıyorsanız arının altını açmamayı, eğer kuvvetli kovan kullanıyorsanız açmanızda bir sıkıntı yok. Özellikle kışın, özellikle nem, buharlama, bunlardan elimizden geldiğince paylaşmaya çalıştık. Faydalı olabildiysek ne mutlu bize. Bizim de arıcılık sektörüne yeni başlayan, yeni başlamak isteyen arkadaşlara faydamız olabildiyse ne ala. Zaten bizim bu yaptığımız, ben de elimden geldiği kadar paylaşıyorum. Ben de dört dörtlük tabii ki arıcı değilim. Yani arıcılığı yine zamanla öğreniyoruz. Bildiğimiz kadarını paylaşıyoruz. Onun haricinde elimizden geleni paylaşıyoruz. İmkanlarımız dahilinde faydalı olabildiysek ne ala. Benim videolarımı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Özellikle eski arıcılarımızın yani bu videoları izledikten sonra ya bu adam ne yapıyor, bu adam böyle arıcılık mı olur, işte zayıf arıyla arı mı bakılır vesaire falan gibi düşüncelere girmeleri gayet doğal. Ama bizim hedef kitlemiz o değil. Hedef kitlemiz zaten o olsaydı <laughs> yine 2 sene önceki gibi komple silerdim. Çünkü gerek yok. Bizim onların yediği ekmeğe ulaşabilmemiz için bayağı bir fırın ekmek yememiz lazım. En azından 20-30 yıl. Onun haricinde işini profesyonel yapanlar için Allah emeklerine sağlık. Onlar olmasa biz bal yiyemeyiz. Elimizden geldiği kadar da burada işte sabit arıcılık olarak bal mumu, işte bal, polen, propolis işte üretmeye çalışıyoruz, arı sütü hariç üretmeye çalışıyoruz. Yine yeni arıcılarımız zaman zaman üretmeye çalışıp deneyecekler ki aradan belli bir yıl geçtikten sonra tecrübe kazanabilsinler ki kaldı ki herkesin yanında, yakınında bir tane usta arıcı yok maalesef. Özellikle zayıf arısı olanlar için arıyı almış, tarlacısını kaybettirmiş, tarlacısı ölmüş, debelenip duran, işte aşırı varroa ilaçlaması yapmış, tarlacısını aşırı varroa ilaçlamasından dolayı tarlacısını kaybettirmiş olan ve debelenip duran insanlarımız için bir umut olmasını isterim. Onun için bu videoları çektim.
Bizim ülke arıcılığı olarak şöyle bir avantajımız var. Bunu seviyorum. Bizim arıcılarımız, bizim insanlarımız yardımsever, yardımlaşıyor. Bu Avrupa'da yok, diğer ülkelerde yok. Belçika'dan olsun, Avusturya'dan olsun buraya yaz tatiline gelenler uğruyorlar. Elimizden geldiği kadar tanıdığım insanların, bildiğim, tanıdığım Yalova'da bütün insanlar ellerinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar. Avrupa'da arıcılığı öğretmiyorlar. Kimse kimseye bedava zamanını, vaktini ayırmıyor. Ama biz elimizden geldiği kadar ayırıyoruz. Artı yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte insanımız olarak, Anadolu insanı olarak, yardımseverlik olarak birçok video çeken arkadaşım var, paylaşan arkadaşım var. Hepsinin emeğine sağlık. Allah razı olsun onlardan. Allah yaptıkları hayırları kabul etsin. Bu çektiğimiz videolardan dolayı kimse alınmasın. Üstüne herhangi bir vazife olacak bir durum yok. Biz dediğim gibi bu videoları kendimiz için çektik. Ve 2 yıl önce olduğu gibi bu sene de bu videoları çekerken çok şey öğrendim. Arkadaşlar özellikle geri dönüşleri, ya bu iş şöyle daha iyi yapılabilir. Bizim bildiğimiz onlardan daha iyi yaptığımız şeyleri veya bizden daha iyi yapanlar işte bunu böyle yapmasan daha iyi olur, şöyle olur diyen çok insana denk geldim. Bunlar hep iletişimle oluyor. İki yönlü iletişimle oluyor. Biz çekip videosunu atacağız ki işte insanlar görsün ve bize hatamızı varsa hatamızı söyleyebilsin, yönlendirebilsin. İşte bizim onlara bir faydamız olsun, onların bize bir faydası olsun. Nitekim Yalova'da arıcılık kursu alarak Anadolu'ya dağılmış olan birçok ile memuriyeti veya görevi icabı birçok ile dağılmış olan, şu an arıcılık yapan insanlarımızı da ve tüm arıcılarımızı da hasatları bereketli olsun, bol bereketli olsun. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.